Herkese merhaba. Bu videoda Banggood üzerinden gelen Excellway marka invertörlerin incelemesini yapacağız. Daha önce altı bin watt'ın, üç bin watt'ın ve iki bin watt'ın incelemesini yapmıştık. Bu videoda tekrar iki bin watt'lık modelin incelemesini yapacağız. Öncelikle gelen invertörlerin tam sinüs olup olmadığını multimetrede göreceğiz. Bu multimetrenin osiloskop özelliği var. Bunu size bu şekilde göstereceğim. İnvertörümüzün açma tuşunu açtık. iki yüz otuz iki volt veriyor. İnvertörün içinde voltaj ayarlama potu var. Size iki yüz yirmi volt olarak gelir ama ben iki yüz otuz volt olarak kendim ayarladım. Benim invertörüm altmış hertz. Linkini paylaşacağım ve kupon verdiğim ürün elli hertz olarak gelecek size arkadaşlar. Türkiye'de zaten elli hertz standart olarak kullanmakta ve altmış hertz'de kullanılıyor. Herhangi bir cihaza zarar vermez. Şuradaki R tuşuna basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi dalga boyutları inverter'ın üzerinde gösterdiği gibi tam sinüs bir inverter ve altmış hertz'e destekliyor. Şöyle dijital bir wattmetrem var. Bununla bir elektrikli soba çalıştıracağım. Elektrikli sobamdan kaç watt çekiyor bunu da göreceğiz. Şöyle bir elektrikli sobam var. Yaklaşık iki bin beş yüz watt bir güç çekiyor ama biz bir tane çubuğunu kullanacağız. Bir çubuğunu açtım. Görüyorsunuz tam yedi yüz elli watt bir güç tüketimi var. Şöyle Samsung marka yaklaşık yüz watt çeken bir televizyonum daha var. Bunu da açacağım.
iki yüz on iki sayfalık.
Watt değeri sekiz yüz on beş watt'a çıktı gördüğünüz gibi. İnvertörümüzün fanları çalışmaya başladı. Bir taraftan sobamız çalışıyor ve bir taraftan da gördüğünüz gibi televizyonumuz çalışıyor. Toplamda sekiz yüz yirmi watt bir güç tüketimi var. Şöyle bir armut ampulüm var. Bunu da prize takacağım. Ve toplamda kaç watt çekecek bunu da göstereceğim. Evet, ampulü takınca yaklaşık dokuz yüz watt invertörümüzden çekiyoruz. Rahatlıkla dokuz yüz wattı karşılıyor ürünümüz.
Vermiş olduğum kuponun değeri iki bin watt modelde yaklaşık iki bin T L'ye varıyor. Şu anda stokta bin watt ve iki bin watt model var. yirmi dört volt seçeneği de aktif ama altı bin, dört bin ve üç bin modeller maalesef stokta yok ve bitti. Yakın zamanda gelir mi bilmiyorum. Hemen altta bakın ücretsiz Banggood öncelikli nakliye yazıyor. Bunu dikkat edelim arkadaşlar. Kesinlikle, e, şurada uluslararası takip yazıyor. Bakın bunu kesinlikle tıklamayın. Alırken Türkiye Direkt Posta veya Banggood öncelikli alın. Banggood öncelikli kargo zaten ücretsiz ve otomatik olarak oraya seçili. Şimdi satın al diyoruz. Böyle bir sayfa açılıyor. Şuraya vermiş olduğum kuponu girmemiz gerekiyor. Şuradan yapıştır diyelim. Şu anki ürünün bedeli üç bin altı yüz altmış iki T L. Vermiş olduğum kuponun değerine hemen bakalım. Bakın arkadaşlar, iki bin seksen iki T L'lik bir indirim düştü. Şu anda ürünün fiyatı vergiler dahil bin beş yüz otuz sekiz T L. Bu fırsatı kesinlikle değerlendirin. iki bin watt olsa da Türkiye standartlarında ve satışlara bakarsanız çok altında bir fiyata bu ürünü alabileceksiniz ki tam sinüs bin wattlık bir invertör kesinlikle bin beş yüz T L'ye bulmanız mümkün değil. Mutlaka bu fırsatları değerlendirin. altı bin watt modelleri daha önce incelemiştim. iki bin watt modelinde inceledik. Gerçekten tam sinüs bir invertör, çok da kaliteli ve vermiş olduğum kuponla ürünün değeri iki bin seksen T L daha düşük alabiliyorsunuz. Sizler de bu fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ürünü beğendiyseniz, satın almak isterseniz de bu videomun açıklama kısmında bu ürünün satış linki altında indirim kuponu bulunmakta. Sizler de bu ürünü Banggood üzerinden satın alabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.